Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üslü ifadeler 3. bölümü işleyeceğiz. Yani üslü ifadelerde bölme işlemi. Haydi başlayalım. Üslü ifadelerde bölme nasıl yapılır? Bakalım. Evet, üslü ifadelerle ilgili kuralı şöyle okuyalım arkadaşlar. Tabanları aynı. Burası önemli bakın arkadaşlar. Tabanları aynı. İki üslü ifade birbirine bölünürken tabanı aynı olarak kalır. Üstler birbirinden çıkarılır. Yani payın kuvvetinden paydanın kuvveti çıkarılır arkadaşlar. X'ten Y'yi çıkaracaksınız. Kural budur yani. Paylar burada tabii ki tabanların ne olması gerekiyor? Aynı olması gerekiyor. Hemen örnekler üzerinde anlatalım arkadaşlar. Şimdi bakın tabanlar aynı. Demek ki ne yapacağız? Payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkaracağız. 5 üzeri 4 bölü 5 üzeri 3'tü. Biz burada payın kuvveti tek artık tabanlar eşit olduğu için tek bu şekilde yazıyoruz. 5 yazıyoruz. 4'ten 3'ü çıkarıyoruz. Ve ne buluyoruz? 5 üzeri 1 cevabını buluyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Hemen ikinci örneğimize geçelim. Yine burada tabanların aynı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani 4 üzeri eksi 4'ten 4 üzeri eksi 2'yi çıkaralım. Yani ne yapacağız arkadaşlar? 4 üzeri eksi 4 parantezi alalım. Eksi 2. Birbirinden çıkarmamız gerekiyor. Yani şuradaki işaretimiz eksi olacak. Ve dolayısıyla arkadaşlar ne oluyor? Şu çıkarıldığı için şuradaki işaret ikisi de artıya dönüşüyor arkadaşlar. Zıt çarpıldığından dolayı. Artı 2 eksi 4 sonuç ne olacaktır? 4 üzeri eksi 2 cevabını bulursunuz arkadaşlar. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Bunu farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Şuradaki ifadeyi ters çevirerek çarpmaya dönüştürebilirsiniz. Yani 4 üzeri eksi 4 yukarı geçerse 4 üzeri eksi 2 idi artı 2 haline dönüşür. Bu işlemi de yaptığınızda yine aynı şeyi elde edersiniz. Hemen örneklerimizi yapalım arkadaşlar. Tabanlar aynı gördüğünüz gibi. 5 üzeri 7, 5 üzeri 3. 7'den 3 çıkarıyoruz. 5 üzeri 4 cevabını veriyoruz hemen hızlı bir şekilde. Hemen sağdakine bakalım. Tabanlar yine 4, 4. Yani tabanı 4 olacak. Şimdi 3'ten 5'i çıkaracağız arkadaşlar. Bakın dikkat edelim. 3'ten 5, 5'ten 3 değil. 3'ten 5'i çıkardığımızda yani artı 3'ten artı 5'i çıkardığımızda sonuç eksi 2 olacaktır. Yani 4 üzeri eksi 2. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Yine eksi 6'dan 3'ü çıkaracağız arkadaşlar. 2 üzeri eksi 6 eksi 3. Şu şekilde yani. Ve dolayısıyla burada eksi artı zıttı olduğundan dolayı şurası eksi olacaktır. 2 üzeri eksi 9 olacak. İkisi de aynı türden olduğu için topluyoruz arkadaşlar. Yine arkadaşlar burada 3 üzeri 4'ten 2'yi çıkaracağız. Yani artı 4'ten eksi eksi 2'yi çıkardık. Ve dolayısıyla şurası neye dönüştü? Artıya dönüşür arkadaşlar. 3 üzeri 6 cevabını elde ederiz diyoruz. Evet arkadaşlar şöyle bir kural daha var. Onu da söylemiş olalım. Üstleri aynı olan üslü ifadeler birbirine bölünürken tabanlar birbirine bölünür. Üst değişmeden üst olarak yazılır. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar.
Kuvvetleri aynı ise siz bunları ortak kuvvet parantezine alabilirsiniz. Ve aşağıdaki pay tabanlarını birbirine bölünüyorsa bölebilirsiniz. Bölünmüyorsa sadeleştirebilirsiniz demek istiyor. Örneğe bakalım, hemen nasıl olduğunu anlatalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, ikisinin de kuvveti ne? 3. Yani siz bunları tek kuvvet parantezine alabilirsiniz. Yani parantezin dışına 3 yazdığınızda kalanları parantez içine rasyonel olarak yazabilirsiniz. 4 bölü 2. 4'ü 2'ye böldüğünüzde ne olacaktır arkadaşlar? 2 çıkacaktır. 2'nin 3. kuvveti diye o da eşittir 8 diye yazabilirsiniz demek istiyor arkadaşlar. Devam edelim hemen örneğimize. Bakın eksi 4 eksi 4. Her ikisinde kuvveti eşit olduğu için biz bunları eksi 4 parantezine alalım. Kuvvetleri ortak olduğu için. 18 bölü ne kalacaktır parantez içine? 6. 18'i 6'ya bölersek 3 çıkar. 3 üzeri eksi 4 olacaktır. 3 üzeri 4 81'dir ama eksi olduğu için bu 1 bölü 81'dir deriz arkadaşlar ve devam ederiz. Hemen arkadaşlar bakalım yine. Bakın kuvvetler eşit. O zaman ortak kuvvet parantezine alırsınız. Yani 9 bölü 3. Her ikisinin de kuvveti 4 olduğu için buraya yazarsınız. 9'u 3'e bölersiniz 3. 3 üzeri 4 cevabını bulursunuz. Yine kuvvetler eşit arkadaşlar. Ortak kuvveti alabilirsiniz. 2'yi buraya yazdınız. 8 bölü 4 kaldı. 8'i 4'e bölersiniz 2, 2 üzeri 2 cevabını elde edersiniz. Sonra devam edelim arkadaşlar. 4 bakın eksi 3. İkisinin de kuvveti eksi 3. O zaman ne olacak arkadaşlar? Eksi 3 parantezini aldık. İçeride 16 bölü 2 kaldı. 16'yı 2'ye bölersek ne olur? 8. 8 üzeri eksi 3 cevabını elde etmiş oluruz arkadaşlar. Hemen 10 üzeri 4. Burada 5 üzeri eksi 4. Şimdi burada kuvvetler eşit değil dikkat ettiğiniz gibi. Kuvvetleri nasıl eşitleyebiliriz arkadaşlar? Şöyle eşitleyebilirsiniz. Bu 5'i 1 bölü 5 şeklinde yazdığınızda kuvveti tersine döner. Yani şöyle ifade edin. 5 üzeri eksi 4 ifadesinin paydasında gizli bir vardır. Pay ve paydanın yerini değiştirirseniz 1 bölü 5'in 4. kuvveti olarak yazabilirsiniz. Yani ne yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle yazabiliriz. 10 üzeri 4. Burayı da 1 bölü 5'in 4. kuvveti. Şimdi her ikisinde ortak kuvvet parantezini alalım. Şurası 4 olsun. 10 bölü 1 bölü 5. Burada onun paydasında gizli bir var. Birler çarpılır. Hani birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevirip çarpıldığından 50 olacaktır arkadaşlar. 50 üzeri 4 cevabını elde etmiş oluruz. Devam edelim hemen. Burada arkadaşlar az öncekine benzer bir yöntem var ama dikkat et, bunu görmek gerekiyor. Şimdi bakın yukarılar eşitse, üstler eşitse tabanlar ne yapılırdı arkadaşlar? Alalım burayı isterseniz ortak kuvvet parantezine. Her ikisinde kuvveti 4. Böyle aldık. 3 ile 4'ü çarpın diyor. 12 üzeri 3. Şimdi arkadaşlar 3, parantez içindekiler çarpım durumunda. O zaman çarpalım. 12 üzeri ne haline dönüştü? 4 haline dönüştü. Payda da ne var? 12 üzeri 3 var arkadaşlar. Şimdi bölme haline geldi. Tabanlar aynı olanların kuvvetleri birbirinden çıkarılır. Yani payın kuvvetinden paydanın kuvveti çıkarılır. Yani 4'ten neyi çıkaracağız? 3. Taban aynı kalacak. 4'ten 3'ü çıkaracağız.
12 üzeri 1 cevabını elde ederiz. O da 12'ye eşittir arkadaşlar. Devam edelim örneklerimize. Şimdi bakıyoruz 1 bölü 4'ün 3. kuvveti. Tabanlar eşit değil, üstler de eşit değil. Acaba burada ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bu 4'ün 2'nin bir kuvveti olduğunu biliyoruz. O zaman 2'nin ikinci kuvveti olduğunu biliyoruz. Ama biz bunu şunu ters çevirirsek, yani 1 bölü 4'ü ters çevirirsek kuvveti negatif olur. Yani 4 üzeri eksi 3 haline dönüşür. Alır böyle ters çevirirsek. Çarpı 2 üzeri eksi 6. Şimdi arkadaşlar şu 4 yerine 2 üzeri 2 yazarız. Onun da eksi 3. kuvvetini alırız. Yani çarpı 2 üzeri eksi 6. Tek yaptığımız şey 4 yerine 2 üzeri 2 yazmak. Şimdi birden çok kuvvet olursa bir sayının üstün üstü demiştik. 2 kuvvet birbiriyle çarpılır demiştik. Yani onları çarpacağız arkadaşlar. 2 kere 3 6. Tabii ki eksi 6. 2 üzeri eksi 6 burası oldu. Diğeri de 2 üzeri eksi 6 arkadaşlar. Tabanlar aynıysa üstler toplanır ya da üstler aynıysa tabanlar çarpılır. İki farklı yolda kullanabilirsiniz burada. Yani isterseniz <clears throat> üstleri, tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsınız. 2 üzeri eksi 12 dersiniz. Veyahut da üstler eşit olduğundan tabanları çarparsınız. 4 üzeri eksi 6 dersiniz. İkisi de aynı şeydir arkadaşlar. Seçeneklerde hangisi varsa bu cevaptır arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi 5 üzeri 3 ve 5 üzeri 1 bölü 5'in 4. kuvveti. Tabanlar aynı değil, üstler de aynı değil. Yani iki kuralda uygulayamıyorum. Tabanlar aynı olsaydı üstleri toplayacaktım. Ama tabanlar aynı değil. Ama ben ters çevirirsem şurayı, şu ifadeyi ters çevirirsem o zaman tabanlar aynı olacak. Yani 5 üzeri 3'ün 5 ters çevirince kuvveti neye dönüşür? Eksiye. Yani şurası eksi 4 olur arkadaşlar. Tabanlar aynı olunca üstler toplanırdı. Artı 3 ile eksi 4 toplarsanız eksi 1 cevabını elde edersiniz. O da 1 bölü 5 demektir arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi burada bakalım işlemin sonucunu bulunuz demiş. 16'lar var, 125 var, 2 var. Şimdi 16 ve 4'ler, 8'ler gördüğüm zaman bunların 2'nin kuvveti olduğunu görüyorum. 125 sayısını görünce o da 5'in küpüydü. Onu da hatırlıyoruz hemen. Bunları hepsini tabanları eşit olacak şekilde getirmemiz lazım. Olabildiğince. 8 yerine arkadaşlar şöyle yazıyoruz. 2 üzeri 3. Ün kaçıncı kuvveti var burada? 4. kuvveti. Onu da dışarı yazıyoruz. Çarpı 125 5'in küpüdür arkadaşlar. 4'ün karesi yerine 2'nin ikinci kuvvetinin karesidir zaten. Hani 4 yerine 2 üzeri 2 yazdık. Tapa aşağı geçiyoruz arkadaşlar. 16 yerine 2 üzeri 4 yazıyoruz. Onun da kuvveti kaç? 3. Peki 5'in yerine 5 üzeri 8'in yerine bir şey yapamayız arkadaşlar. Aynen yazacağız. 2 üzeri eksi 1'in yerine de aynen 2 üzeri eksi 1 yazacağız. Şimdi arkadaşlar pay ve payda da tabanları aynı olan sayıların birden çok kuvveti olduğu için bunlar ne yapacağız? Tek kuvvet haline dönüştüreceğiz. Şöyle. Şu ne olacaktır?
Şöyle kırmızı için alalım. Şu yapılan işlemin sonucunu 2 üzeri 12 diye yazabilirsiniz arkadaşlar. 5 üzeri kaç? 3. Ona bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Çünkü başka bir kuvvet yok. Şuna geldiğimizde bu da 2 üzeri 4 şeklinde yazılabilir. Aşağı geçtiğimizde arkadaşlar burada şu ifade 2 üzeri 4'ün 3. kuvveti 2 üzeri 12'ye eşittir. 5 üzeri 8'e burada bir şey yapamıyoruz. 2 üzeri eksi 1'i de aynen yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada sadeleşebilenler çarpım durumunda olduğu için sadeleşebilir. Yani 2 üzeri 12'de 2 üzeri 12 aynı olduğu için sadeleşir. 1, her ikisi de 1 olarak kalır. 5 üzeri 3, 5 üzeri eksi 8. Şimdi burada arkadaşlar sanki 2 üzeri 4 yokmuş gibi payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkarıyoruz. Yani 5 üzeri 3'ten neyi çıkaracağız? 8'i. Çarpı diyeceksiniz. Sanki 5 yokmuş gibi 2 üzeri 4'ten 2 üzeri 2. Yani 4'ten eksi 1'i çıkaracaksınız arkadaşlar. Ve yapalım arkadaşlar. 3'ten eksi 8. Bu artı bu eksi olunca ne olur? Çıkarılır. Yani 5 üzeri eksi 5 cevabını elde ederiz. 2 üzeri 4. Şurada eksi eksi olunca neye dönüşür? Bunlar artı dönüşür. 2 üzeri 5 haline dönüştü. Şimdi arkadaşlar şuradaki ifade eğer kuvvetler eşit olsaydı tabanları çarpacaktır. Peki nasıl yaparız bunların kuvvetlerini eşitlemeyi? Şunu yerine arkadaşlar 1 bölü 5 yazarsanız kuvveti artıya döner. Yani ters çevirdik pay ve paydasını. Çarpı 2 üzeri 5. Şimdi arkadaşlar 2 ile 1 bölü 5'i çarparsak ne olur arkadaşlar? 2 bölü 5'in 5. kuvveti haline dönüşecektir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi örneklerimize devam edelim. Şu 125 sayısını gördüğümde 5'in kuvveti olduğunu, 4 gördüğümde 2'nin kuvveti, 3 gördüğümde 9 gördüğümde 3'ün kuvveti olduğunu görüyorum. Sonunda kaç tane sıfır vardır gibi sorularda arkadaşlar şöyle düşünün. 10 sayısı neyden oluşur? 2 ve 5 çarpanından oluşur. Bir sayının içinde kaç tane 2 ve 5 çarpanı varsa o kadar sıfır vardır. Yani eğer bir tane 2 bir tane 5 varsa bir tane sıfır vardır. İki tane 2, iki tane 5 varsa 2 tane sıfır vardır. Çünkü bu ikisinin çarpımı 10, bu ikisinin çarpımı 10. Dolayısıyla kaç tane sıfır oluyor? 2 tane. 2 ve 5 çarpanlarının sayısı kadar sıfır vardır. Dolayısıyla bu verilen ifadenin içinde kaç tane 2 ve 5 çarpanı var? Bunu bulmalıyız arkadaşlar. Şimdi 125 çarpı nedir arkadaşlar? 5'in küpüdür. 5'in küpünün 4. kuvveti. 4 yerine de 2 üzeri 2'nin 6. kuvveti. 9 yerine de 3 üzeri 2 yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunların tabanlar kuvvetleri şöyle teke dönüştürüyoruz. Şunu dönüştürelim hemen. 5 üzeri 12'ye dönüşür. 3 kere 4 12. Diğeri de 2 üzeri 6 kere 2 12'ye dönüştü. Çarpı 3 üzeri 2. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Şu iki ifade birer tanesini çarpınca bir tane 0 oluyordu. 12 tanesini çarpınca ne olur? Sonuçta 12 tane 0 olur. Yani 10 üzeri 12 olur. Peki buraya geldiğimizde 10 üzeri 12 9 ile çarpacaksınız. Ne yapacaktır? Burada bir sayı değişmeyecektir. Basamak sayısı değişmeyecektir arkadaşlar. Şöyle düşünün. 100'ü 9 ile çarpınca basamak sayısı değişiyor mu? Değişmiyor. O yüzden buradaki basamak tek olduğu için basamak sayısı değişmeyecektir. Dolayısıyla 12 tane 0 var. Bir de başında 9 var. 13 basamaklı bir sayı olduğunu görürsünüz. Yani 9'un yanına kaç tane 0 ekliyoruz? 12 tane 0 ekliyoruz. Dolayısıyla 13 basamaklı bir sayı olduğunu fark ediyoruz. Yani buradaki temel prensip şudur arkadaşlar. 2 ve 5'lerin sayısıdır. Eğer farklı sayıda çıkarlarsa, yani 2 az 5 çok olursa az olana göre değerlendirme yapılır. Bunu da unutmayalım. Devam edelim. Şimdi bir TEOG sorusu karşımızda arkadaşlar. Bir izci kampına diyor Türkiye'nin 81 ilin her birinden eşit sayıda öğrenci katılmıştır. Bu öğrencilerden konaklaması için hazırlanan 3 üzeri 6 çadırın her birine 3 öğrenci kaldığına göre, burada 3 üzeri 6 çadırın her birinde 3 öğrenci kaldığına göre bu kampa Ankara'dan kaç öğrenci katılmıştır? Şimdi şöyle ifade edelim. Biz 3 üzeri 6 tane çadır varmış. Bu çadırımız arkadaşlar. Ve her bir çadırda da kaç kişi kalıyor? 3 kişi kalıyor. O zaman çadır sayısıyla 3'ü çarpacak olursak toplam öğrenci sayısını bulmuş oluruz. Toplam öğrenci sayısı. Çarpalım arkadaşlar. Şurada gizli bir var. 3 üzeri 7 tane ne var? Öğrenci var demek ki arkadaşlar. Peki 3 üzeri 7 öğrenci bize Ankara'dan katılanları sorduğuna göre 81 ilden katıldığı ve hepsi eşit olduğuna göre bunu 81'e bölersek arkadaşlar 3 üzeri 7'yi 81'e böldüğümüzde bir ilden katılanları bulmuş oluruz. 3, burada arkadaşlar üslü bölme yapmak için 3 üzeri buradaki 81 yerine 3 üzeri 4 yazalım. Burada 3 üzeri 7. Payın kuvvetinden paydanın kuvveti çıkarılır arkadaşlar. Yani 3 üzeri 7'den 4 çıkardık. 3 üzeri 3. O da neye eşittir arkadaşlar? 27 öğrenci Ankara'dan katılmıştır deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomuz son buldu. Videolarımızın faydalı olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda belirtmenizi istiyoruz arkadaşlar. Fi yayınlarındaki konu anlatım föylerinden kullandık. Siz de faydalanabilirsiniz. Onlara da teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.